Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Erhan Çelikel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün on altı Nisan iki bin yirmi beş. Ee, geçen hafta pazar günü, yani üç gün önce pazar günü kontrolümde burada bir kovanım oğula meyletmişti. Daha önce de yan tarafta bir kovanım oğula meyletmişti. Onun arılarının önüne çırpmıştım. Bir hafta sonra geldim. Oğuldan vazgeçmemiş. O kovanı böldük. Bu kat buna ait. Bu da katlı bir kovandı ve e, ana varken içerisinde oğula niyetlenmişlerdi. Bunda ben de farklı bir sistem denedim. Şimdi üstünden üç gün geçti. E, ana arıyı bir çıta ile, şu yavrulu çıtası ile alt kata koydum. Sadece buraya. Kenarına, bu kenarına şunu. Bu kenarına bunu girdim. Hamdı bu. Ham. Yeni kabartıyorlar. Yani şöyle yaptım. Ee, burada bir tane kabarmış ananın yumurta attığı yavrulu çerçeve. Ham, kabarmış, ham, kabarmış, ham. Böyle gittim. Bu taraf da aynı. Burası ham, kabarmış, ham, kabarmış. Yani üst kata da geriye kalan bütün alttaki kuluçkayı üst kata çıkarttım. Şimdi üst katı kontrol ettim. Bir iki tane yüzük vardı. Onları bozdum. Alt katta şimdi burayı çekiyorum. Bakın ana burada. Ana burada. Evet, bu çerçevede bakın ana burada geziyor. Kırmızı boyalı ana. Bakın burada. Yüzük yok alt katta. Ufak tefek şurada birkaç yüzük var ama heves gibi. İçi işleri boş. Ben kontrol ettim. Ondan sonra yan tarafına ham girdim. Yani arının oğuldan vazgeçirmek için bir de bu şekilde denedim. Daha önceki oğuldan vazgeçirme işleminde önüne çırpıp ateşini alayım dedim. Bir de bu şekilde denedim. Bakın bu da ham. Kabartıyorlar. Komple ham. Bir ham bir kabarmış. Arada ham olduğu için ana arı buraya geçmiş, geçip yumurta atmış mı bilmiyorum. Bunu kabarmış ver-, vermiştim mesela. Belki yumurta atmıştır. Bakıyorum. Yumurta var mı içinde? Evet, yumurta yok. Ana daha buraya geç, geç geçmemiş. üç gün oldu. İçerisinde yumurta var, evet var. Yumurtlamış. Ana bu çıtaya komple yumurtlamış. Buraya da yumurtlamış. Şimdi takip edeceğiz. Aradaki hamları kabartacaklar. Burada da ham var. Takip edeceğiz. Bakın bu da ham. Arıya iş verdik yani. Sen oğulla uğraşma. Mumunu kabart. Kuluçkanı düzenle diye. Kuluçkayı da yukarı çektik. Hem kuluçkayı yenilemiş olduk. Komple yukarı aldık. Şimdi bu şekilde takip edeceğim. Şu an alt katta yüzük yok. Ee, bu kabarmışlar ana arı muhtemelen yumurta atmış. Şurada da bir kabarmış var. Buna da atmıştır. üç gündür çünkü. Tek çerçeve üstünde kalmaz.
Evet, buraya bakıyoruz. Burada yumurta yok. Demek ki sol tarafı doğru gitmiş ana arı. Yani soldaki kabarmışı atmış, sağ tarafta yok. Durum bu arkadaşlar. Bu şekilde oğul ateşini almak istedim. Şimdi esas ee, niyetini bozup bozmadı. Yani oğul niyetini bozup bozmadığı ee, haftaya belli olacak. Yani yedi sekiz gün geçince ana arının aşağıya atmış ana arının aşağıya atmış olduğu e, yumurtalardan yüzük çevirecekler mi? O zaman anlayacağız. Şu an için iyi. Arı da sakinlemiş. Yani çok aşırı saldırıyordu. Burada komple kapalı yavru bu. Kenarlar polenli, ballı. Orta komple kapalı yavru. Yavrular sökülüyor. Birkaç tane yüzük vardı. Bozdum. Herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekilde alt kata, ortaya anayı, ham, bu tarafına ham, ham, kabarmış, ham, kabarmış bu şekilde dizdim. Yani farklı bir sistem denedim. Olursa olur. Haftaya bakarız. Eğer olmamışsa e, yine oğula mail ediyorsa e, ne yapacağız? Biz de hemen kovanı böleceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Böleriz. Ana arıyı ayırırız bir kenara. Kendilerine ana arı çıkartırız. Ya da iyi bir kovanımızdan günlük yumurtalı çerçeve veririz. Ondan ana çıkarttırırız. Bu video çekimim biraz şey oldu. Mikrofon yanımda değil. E, mikrofon takmadım. Yani video çekmeyecektim aslında. Durumu görünce çekip göstermek istedim. Ama bu yan taraftaki kovan oğuldan vazgeçiremedim. Onu böldüm. Videosunu da yayınlarım bugün yarın. Bugün on altı Nisan. Onun videosunu beş gün önce yayınlamıştım. Oğul ateşini almadı. Onun arıları çekmiştim. Evet. Adana'dan hepinize sevgiler, saygılar arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu şekilde bakalım haftaya göreceğiz. Bizim burada e, oğula niyetlenme bu sene erken oldu. Yani neden kaynaklı bilmiyorum ama e, iklim iklimle çok alakası var. Çünkü Ocak ayında, Şubat ayında sıcak gitti. Arılar çok gelişti ve çok aşırı yavru yaptılar. E, polen çok geliyor. Ben polen birikmesi için e, polen tuzaklarını komple açık bırakıyorum. Ee, içerisine polen giriyor. Kenarında erkek arı gözleri var. Boşluklar var. Orada bir şekilde polenlerini giydiriyorlar. Yani bu şekilde. Bakalım pazar günü daha net belli olacak. Pazar günü eğer e, yüzük olmazsa kovanda oğuldan vazgeçmiştir diyebileceğiz ve yoluna devam edecek. Kuluçkayı hiç ellemeyeceğim. Bu şekilde kalacak. Kattaki yavrular da sökülecek. Sökülen yavruların yerine. Zaten arada ızgara var. Anarıyı yukarı çıkarttırmıyorum. Izgara da bur burada. Bu şekilde bir işlem yaptım arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Herkese Adana'dan sevgiler, saygılar.